Arkadaşlar bunun intikamı an itibariyle şu an burada. Allah!
Aaaa! Gerizekalı geri.
Allah, bu daha kötü olacak. Evet arkadaşlar, ilk YouTube videomuza hoş geldiniz. Ne haber dostum? Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Gösteriyorum. Ağda cezalı. Kendisi istemiyor ama ağda ceza bir cezası olmalı.
Abi ben diyorum ki istemiyorum hala ağda ağda. Abi orman gibi iki gördüm.
Arkadaşlar takımlarımızı efekt ile şey yapacağız, seçeceğiz. Şöyle görün.
Şöyle gösterin.
Evet. Memo'nun takımı.
Ya abi bu ne ya?
Ajax.
Ben oruç muydum ya?
Vallahi ne çıkarsa. Sırada benim takımım Manchester. Tamam abi.
Oğlum.
Hayır. Böyle. Ne çıkarsa tekte arkadaşlar.
Ya Ajax'ı ben... Ajax niye geliyor bana ya?
Ajax? Ajax mı? Sen Ajax'çı mısın yoksa? Evet şimdi dilerseniz takımları seçmeye geçelim. Ne oldu be? Sen abi.
Ha, sen?
Sen hainsin.
Abi 10 numara mal.
Sen nereden yaptırdın onu birader bir de?
Bu ne?
Ne ara yaptırdın sen onu da şey yaptın?
Kusura bakmayın ama. İfşa. Ay, ah.
Giydim videoda.
Bu ne şimdi, intikam mı?
İntikam abi artık böyle.
Tamam abi. Tamam abi. Ne ya? Oğlum Tung Tung Sahur'a benziyor.
Oğlum. <laughs>
<laughs> Oğlum ben bunu sana... Ben onu attığımda arkadaşlar
Bir anda ben dedim hamileyim.
tek atımlık mesaj olarak attım. SS alma sana bir şey atacağım yazdım bir de.
Hak etmişsin abi. Herkes video bekliyordu. İntikam videosu bekliyordu.
Tamam, senin 2023 yılındaki tüm ifşalarını yayınlıyorum tişört olarak. Bundan sonra böyle girişlerde direkt artık.
Tamam, girişlerimizde artık ifşalarımızı giyip video çekeceğiz.
Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Terbiyesiz.
Tamam.
Tamam.
Tamam abi. Her video başında görürsünüz artık ifşalarımızı.
Aynen.
Onun ifşası ben de benim ifşam onda. Takımını seç, hakkını vereceğiz şimdi. Tamam bak. Bak görüyor musun? Benim üstümde normal tişört var. Giyer misin abi?
Yok ha.
Bu paylaşımı geri çek, oğlum ben seni öldüreceğim.
Hayır, giymeyeceğim.
Diğer videoda.
Giymeyeceğim.
Tamam abi.
Bunlayım baba.
Tamam ben şimdi sana 10 tane takayım bir 10 tane ağdayı şu baldırında görelim senin.
Aynen hadi hadi. Aynen aynen. Her gol başına mı yoksa?
Her gol. Mesela ben attım bir tane. Sen attın bir tane. Dediğim gibi podcast tadında olacağı için ilk sorumuz bana senin yani senin bana benzettiğin 5 kişi, benim sana benzettiğim 5 kişi. Baba ilk sen başla.
Abi zaten bunu takipçiler de söylüyor. Hani abi Di Maria'ya benziyor şimdi.
Abi yapmayın ya.
Ben şimdi yalan atmayalım. Di Maria'ya benziyor.
Baba ne diyeyim var ya. Onu satayım. Ağda geliyordu. <laughs> Vallahi geliyordu.
Vallahi billahi.
Bana benzettiğim 5 kişiye devam et.
Tamam, Di Maria'ya demiştik.
Ama burun offside veriyor şimdi.
Tamam baba onu tamam. Tamam baba kabullendik. O olayları kabulleniyoruz.
Tolunay'a benziyor şimdi. Onu da şimdi.
Abi sen abarttın.
Benzemiyor mu şimdi? Ama bak ufak.
Benziyorsa zaten yazarlar. Yorumlara yazarlar.
Tamam. Biraz Modric bak. Biraz ufaktan böyle.
Baba ne?
Modric benziyorsun ama.
Ne yaptın amına koyayım? Ne yaptın birader ya?
Benziyorsun ama. Diğerini söyleyeyim mi?
Söyle.
Hiç tahmin et bakayım kim?
Haaland mı?
Hayır.
Ronaldo. <laughs>
Oğlum Türk diyorum.
Türk futbolcu.
Aynen.
Az siktir, ben onu bilemem.
Mert Müldür.
Ne?
Vallahi oğlum benziyor. Bak tamam.
Ana onu da yazmışlardı yorumlara.
Arkadaşlar
Tamam baba.
Mert Müldür'e benzemiyor mu? <laughs>
Ya var ya bu çocuk.
Burunlu olan var ya.
Abi sen hep burnu büyük olanları saydın herhalde bana ha.
Burnu büyük.
Tamam ben sayayım abi.
Tamam. Ama adam akıllı bak şimdi.
Tek tek zaten fotoğraflarını siz ekranda görüyorsunuz kişilerin.
Abi ben sana söyleyeyim.
Tamam.
Şimdi abuk subuk harbi benzettiğin kişileri söyle bana.
Abi harbiden benzettiğim kişiler. Bak benim şahsi, tamam mı? Şahsi benzettiğim kişiler.
Hayır abi ben söyledim.
Tamam söylüyorum. Başlıyorum. Birincisi abi.
Kim?
Abi bunu biz arkadaş ortamında da zaten söylüyoruz. Sen o kişiyi anladın. Mehmet Can. <laughs> Mehmet Can mıydı adamın adı?
Ya abi onu nasıl benzetiyorsun ya? Saçma.
Abi
Pozisyonlarında evet, video yardımcı hakem uygulaması
dudaklar, burun, burun her şey ya olsaydı direkt net ya.
duracak bir durum. Evet, verdi.
Ya abi git ya, ben benzettiğim kişilere bak, beni benzettiğin kişiye bak.
Baba öyle. İkiyi söyleyeyim mi? Büyük oynayacağım şu an. Baba Drogba'ya... <laughs>
O ne alaka? Drogba ne alaka oğlum?
İlla biz futbolcudan gitmeyelim. Şöyle söyleyeyim.
Tam Drogba'yı nereden?
Tamam.
Götünden mi sallanıyor şu an?
Tamam o zaman hazır mısın? Şu an tüylerin diken diken olacak, bunu söylüyorum.
Ki?
Muhammed Ali.
Oh man! Çat çat.
Golü...
Aa.
Bak golü atıyordum, yumruk attın ama.
Oğlum görmedim. Muhammed Ali deyince direkt şey oluyor mu ya?
He, anladım. Ensesi kalınlardansın yani.
Siz mafyasınız galiba.
Oğlum sen de az kişiye benziyorsun ama bak sen genelde, tamam mı? Siyahi ve kıvırcık olan herkese benziyorsun hocam. <laughs> Elimizde korku oyunları da var. Onların videoları da gelecek. İkimizin korku oyunu oynadığı falan filan. Gerekirse çok ilerlersek yalan olmasın yayınlara falan da başlarız. Canlı yayınlar da yaparız. Size bağlı. Her şey size bağlı. Bak bu da size bağlıydı. Ya geri gel.
Lan!
Lan! Hayır. Bunu yapmak zorundaydım.
Ya Allah belası. Neden ya?
Kusura bakma kardeşim, seni öldüreceğim.
Neden ya?
Bunu yapmak zorunda. Kırmızı kart, hayır. Lan arka şey çıkmış.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amı.
Oğlum rezil olduk ya izleyicilere. Oğlum kanattan ilerledi. Hayır. Hayır. Penaltı.
O.
Penaltı. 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 <laughs> Ne? Ne? Oğlum nasıl ya? Ağır zorladık orada yani. Ay.
Bu ne oğlum?
Nefesim olmaz. Nefes. Gel buraya. Getir ayağını.
Oğlum bu derimi de alır ha.
Ananı sikeyim, bu ne lan?
Derimi de alır yemin ederim. <laughs> Çıkmıyor oğlum, bu bacağımdan çıkmaz ha, <laughs> söyleyeyim sana. Ya abi aga ile işte böyle ağda cezalı oyun oynanmaz. Hadi göster. Ya hocam ya. Tamam hocam tamam.
Hazır mıyız hocam? Bir. Tam şu.
Ananı avradını. Oğlum şerit oldu lan burada. Ama bekle, dakika 3 dakikası kalmış. Gelir mi? Onu mu satayım? Lan. Hayır. Hayır. Ya hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Abi inanmıştım ya. Olacağına inanmıştım hocam. Bu maçta yanan ben oldum ama bir sonraki şu an hemen hızlıca geçelim diğerine.
Evet.
Evet arkadaşlar, ikinci maçımızın yeni takımlarını seçiyoruz.
Evet, şu an YouTube'da da bir yandan video çekiyoruz. TikTok. Tottenham geldi. Serisinden hemen sana da Atletico Madrid.
Çok iyi.
Bunun hakkını vereceğim.
Çok iyi.
İzleyin. YouTube'u izleyin.
Hakkını böyle hakkını ver derler ya kitabın. Kitabın hakkını vereceksin.
Bu sefer acıma yok abi. Demin acıdık.
Ya hayır.
Yetime acırsın. Gördün mü ne oldu?
Gözüm mü açıldı ama?
<laughs> Serisinden abi paslaşa paslaşa benim acil gole gitmem lazım.
<laughs>
Hadi. Aha. Lütfen lütfen. Arabası. Ya bunu nasıl kaçırıyorsun? Nasıl kaçırıyorsun?
Nasıl olunuyor peki?
Oo! Lan!
Nasıl olunuyor peki?
Aa!
Kanka yok. Dur. Abicim beni bir bırak.
Abi A'da geliyor.
Ya abi yeter ya.
A'da geliyor.
Yeter ya. Ya yeter ya.
A'da geliyor. Gelir misin buraya hocam? Gelir misin?
Ya yeter ya.
Gel buraya. Şimdi arkadaşlar şu orman bölgesi daha ağaçlı.
Şurası kaldı. <laughs> Daha kurak. <laughs> Yapma ya. Allah, bu daha kötü olacak. Bu daha abi bu daha kötü.
Bu.
Oh! Kramp girdi bacağıma. Oğlum bacakta kıl kalmadı. Tamam abi dur. Dur, maç devam ediyor. Gel gel abi gel. Odaklanamadık oyuna. Gol.
Hayır ya.
Ciddi olamazsın.
Yeah.
Nefesin olmazsa.
Ya Allah'ın cezası ya.
Ciddi olamaz. Oo, nasıl?
Ya abi ya.
Bırakın beni gideyim abi ya. Garibanım ben abi.
Bu ne biliyor musun? Ne ormanı dersin sen bunu artık ben bilemem. Evet, bacağını sen hazırla şimdiden hocam. Oğlum bu yırtılıyor. Sen nasıl açtın bunu?
Kendi silahımı ben şey yapıyorum birader.
<laughs> Kendi silahını kendi.
Kendim hazırlıyorum birader.
<laughs> Abi bu ne? Sana yemin ederim var ya 200 metreden görüyorlardır onu bak.
Görüyorlardır oğlum bunu tabii.
<laughs> Yemin ederim. Nefesin olmazsan. Abi bunu sert yapıştırmak zorundayım.
Allah'ın cezası öyle yapıştırılır mı?
Bir de altta çekecek yeri yok. Hani yukarı kaldırırsın ya ağdayı. Arkadaşlar bunun intikamı an itibariyle şu an burada. Ya
Aaaa! Gerizekalı, gerizekalı. Gerizekalı çıkarttı.
Bu ne? Ay.
Oğlum benim terim beyazmış lan.
Size bir şey söyleyeyim mi? Aşırı eğlenceli. Aganızı alın, gidin ucuz marketlerden <laughs> ağdanızı alın.
<laughs> Ne güzel şey ya tavsiye.
Ya sen bir tanesin.
Ya sen bir tanesin.
Let's go.
Ya bu ne ya? Koşağı tuttu.
Açtım, kaleciyi açtım.
Belledim.
Let's go, let's go.
Kerem Aktürkoğlu.
Abi ya.
Kerem Aktürkoğlu. Çok odaklanmışım.
Aa.
Hayır.
Nefesin olmaz.
Yeah. Abi sen bana 3 tane yaptın ya.
Abi ben sana neye 75 veriyorum abi?
Şimdi bu 75 kim ödeyecek bana?
Yavaş yavaş böyle nazik.
Oo, bu çok kötü, bu çok kötü, bu daha çekmeden çok kötü. Bu çok kötüydü.
Hadi bitiyor zaten.
Bacağım gitti. Her şeyi biliyorum.
Her şeyi biliyorum, her şeyi biliyorum.
Öldün. Her şeyi biliyorum çünkü.
Yanıyor şu an, çok kötü yanıyor bacağım. 3 tane ya, 3 tane.
ya Abi hadi. Aa,
Şu kalkışı gördün mü?
Abi. Hadi.
Aa! Bu arada yani biz profesyonel oyuncular değiliz arkadaşlar şimdi. Siz bizden daha iyi oynuyor olabilirsiniz ama
aynen, sonra boş boş yok.
Benim rakibim Memo'dur sadece. <laughs>
Bizden biri yolda yürür, başarılı olur, biz tutar ayağından çekeriz.
Biz profesyonel oyuncu değiliz. Biz eğlenme amaçlı.
Aynen.
2-3 makara şamata yapıyoruz kendimize. Onu da kayda alıyoruz. Öyle düşünün. Yandı yandı. Ama ya...
Lan!
Ne? Allah!
Şaka yapıyorsun sen.
abi, Abi yutkunamadım ya o an. O an yutkunamadım yani. Öyle bir anda o.
Oy.
Oo, güzeldi, güzeldi. O kadar çok odaklandım ki o ağda yapıştırmam lazım ya.
Onun acısı var biliyor musun?
Son dakika, son dakika. Geldi mi korku? Korku geldi mi?
Ne korkusu ya hocam?
Aa hocam, hocam.
Nikah ne derler? Ha, bir tane bu eşeğe, bir tane ne diyorum ben ya? <laughs>
Neyse toparlıyorum.
3 tane sana, bir tane bana A'da yapıştırdık.
Tamam.
Yani öpülen taraf sen oldun şimdi.
Ama abi bak.
Ya yan ne?
Bak şimdi. Şuna bir açıklık getirelim.
Ne? Dinliyorum. Ya abi gel tebrik et. Gel. Gel öp beni.
Abi ceza zaten A'daydı. Ben öpmem.
Öp. Öpecek.
Ben öpmem. Ben öpmem abi. Öpmem abi, sen bunun hesabını vereceksin bana. Diğer videoda bunun hesabını vereceksin. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik.
Oturalım. Videonun sonuna geldik.
İçeriğimiz böyle işte podcast türü falan filan. Oyun oynamalı, eğlenmeli. Dediğimiz gibi biz profesyonel oyuncu değiliz. E-sporcu, e-sibopçu ne diyorlarsa.
Ebesini.
<laughs> Biz kendimiz takılıyoruz.
<laughs>
Hepinize tekrardan teşekkürler. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Oh, ne koydum?